Abi şimdi Galatasaray taraftarlarını zora sokan bir sıkıntı var, bir durum var.
Neymiş?
Bu Ronaldo kendini ne zannediyor abi? Nasıl Sabri'nin elini tutmaz ya?
Neymiş abi?
Adam muamelesi bile yapmadı yani. Ne diyorsun?
Şey var ya. <laughs> Abi Sabri gibi bir futbolcu. Türkiye standartlarının Türkiye'nin yetiştirmiş olduğu en iyi futbolculardan biri. Şimdi bence çok ayıp ediyor. Bence Galatasaray taraftarının ilk maçta Ronaldo'yu protesto etmesi gerekiyor. Çünkü Sabri gibi futbolcular kolay yetişmiyor. Öncelikle onu söylemek lazım. Sabri gibi bir futbolcu Türkiye kolay yetiştiremedi.
Hadi onu geçtim. Adamı protesto edeceğimiz yerde Adanalı çakma Ronaldo çıktı abi bir de.
Tabii. Ne?
Gitti adamla sarıldı marıldı. Yani ne ayak?
Şimdi abi ben katiyen insanların çakmasına karşıyım. Biz Çin değiliz abi. Biz Çin değiliz.
İnsanlar çakmasın diyorsun yani.
Abi insanlar çakmasın tabii ya. Niye insanların çakması olur mu ya? Biz Çin abicim bak biz Çinliyiz abi.
Kim çaksın abi? İnsanlar çakmayacak da.
Çin gibi böyle her şeyin çakmasını yapıyorlar. Bilmem nesini yapıyorlar. Ona çakıyorlar, buna çakıyorlar.
Yalnız şu Ronaldo konusunun üzerinde duralım. Galatasaray maçına girmiyorum da Fatih Terim'in davranışlarını hele hiç sormuyorum.
Abi bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Adam en gıcık olduğum hareketini biliyor musun? Bacaklarını böyle çapraz yapıyor ya serbest vuruşu. Sanki böyle artistik duruş böyle bir de şey şampuan reklamlarında oynuyor ne? Adam sanki karizmatik oyuncu lan futbolcusun lan sen.
Aynısı bizde de var. Şeyde var, Adana'da.
Burak mı? Şey bir dakika bir dakika.
Adana'da Ronaldo.
Ha, Burak var. Asıl onun çakması Burak. Şey Burak Yılmaz var ya.
İyi de abi Burak Yılmaz da Ronaldo'nun yerini tutmaz yani.
Şimdi Burak Yılmaz dedim ya bizde hep böyle her şey çakma. Burak Yılmaz da yine o ayarda futbolcu. Yani ben Burak Yılmaz denilen futbolcu ben hiç sevmem. Tam böyle gıcık olduğum futbolcu tipi yani. Şimdi
Galatasaray taraftarlarına bir çağrı bulunalım. Çağrıda yani bu Ronaldo'ya bir cevap vermeleri lazım abi.
ha kesinlikle bak Beşiktaş olsaydı ilk çarşı ilk şeyde öyle tribünlere böyle bir gönderme yapardı. Böyle sosyal mesaj verirdi yani şimdi.
Ne yapardı? Atkı mı atardı?
Hayır atkı atmazdı kardeşim bunun.
Ronaldo'ya başörtüsü mü hediye ederdi?
Hayır.
Ne yapardı?
Bunu bir şeyde pankartla cevabını verirdi yani. Şimdi bunu
Ne yazardı sence?
ne yazabilirler? <laughs> Hatırlamıyorum. <laughs> Error.
Bilmiyorum. Ne yazsın oğlum, ben Galatasaraylı mıyım? Gitsin Galatasaraylılar yazsın. Galatasaraylılar ne yazacağını ben mi düşüneyim abi ya? Adam Galatasaray'ı ne yazacak diye ben mi düşüneyim? Ama yazsın. Anlıyor musun? Önemli olan o. Yazsın. Niye? Çünkü yazmak zorunda bir şey yapsın abi. Adam senin takım kaptanına böyle elini böyle ne lan bu pandik atarı gibi el tutuyor. <laughs> Ne lan? Ayıp lan. Ayıp, böyle şeylerin kesinlikle yapılmaması gerekiyor.
Şimdi bir iddia var. Magazin siteleri, spor haberleri yapan siteler bunları dilendiriyor. Sabri sokağa çıkamıyormuş abi.
Sabri sokağa çıkamıyor. Abi bak işte Galatasaray taraftarının burada yapması gereken ilk davranış takım kaptanlarına öyle bir moral vermek, sahip çıkmak. Sabri sen bizim her şeyimiz.
Ne yapsın herkes sıraya girsin tokalaşsın mı Sabri ile, ne yapsın?
Hayır hayır. İlk maçta çıkacak Sabri, herkes Sabri Reis oley, Sabri Reis oley diyecek yani. Bunu Sabri'ye gazı vereceksin abi, başka türlü.
Sabri gaza gelir mi?
Abi ilk maçta var ya, zaten şampiyonluğa oynuyorlar. Böyle şeyler yapması lazım Galatasaray taraftarının, yoksa yani Fenerbahçe arkadan geliyor. Yani şimdi Fenerbahçe'ye ayarı ver şey yapması lazım. Şimdi futbolcularını cesaretlendirecek davranışlarda taraftar modeli her daim tutar yani. Şimdi o yüzden Galatasaray taraftarının yapması gereken Sabri'ye sahip çıkmak. Sabri ne diyorlar? İşte şöyle futbolcu, böyle futbolcu.
Bu mudur?